Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimizin merakını mucip olmuş. Kafir beddua etse veya dua etse Allah onu kabul eder mi? Tek bir cevabımız var. Allah Rabbul Alemin'dir. Yani bütün alemlerin, herkesin Rabbidir. Ona kafir yalvardığında da o yalvarmayı kabul eder. Bu dünyevi bir konuda olur. Beni cennete koy, iman etmediğim halde derse onu kabul edecek değil. Ama dünyevi bir konuda kafirin de isteğini kabul edebilir. O Rabbul Alemin'dir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.